Android telefonlar için Luxeva Mobil Uygulama kurulumunu anlatacağız. Öncelikle bir deneme yapıldıysa daha öncesinde ürünü fişten çıkarıyoruz. Tekrar takıyoruz. Ürün üzerinde yer alan tuşa beş saniye kadar basılı tutuyoruz. Resetleme yapmamız gerekiyor. Ürünümüz resetlendi. Uygulamayı açıyoruz. Kayıt olduktan sonra ısıtıcı ekle ve ilerle butonlarıyla devam ediyoruz. Luxeva Smart Heater'ı seçiyoruz bu noktada. Isıtıcımıza bir isim vermemiz gerekiyor. Ev diyelim. Tamamla dedik. İlerle diyoruz. Burada eğer fiber modem kullanıyorsak iki nokta dördü seçiyoruz. Normal modemlerde de yine modem ismimizi seçiyoruz. İnternet şifremizi burada giriyoruz. Bu noktada biraz bekliyoruz. Evet, bağlantımız yapıldı. Burada bulut işareti zaten yeşile döndüyse bağlantı yapılmış demektir. Açma tuşuna bastık. Buradan yine kademe ayarımızı yapabiliriz. Yine termostat ve timer ayarlarımızı da buradan yapabiliriz. Bu şekilde de kapatıyoruz.